Merhaba arkadaşlar, merhaba merhaba. Bugün sizlere Hello Neighbor iki Alpha bir nokta beş nasıl indirilir bunu göstereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ıı, bakın ben de Hello Neighbor iki Alpha bir nokta beş var ıı, ama ben zaten yeniden adlandırdığım için Merhaba Komşu bir nokta beş yaptım. Secret Neighbor'ı ve Hello Neighbor'ı da Türkçe'ye çevirdim. Bazı şeylerin adını da kısalttım. Neyse. Arkadaşlar ilk önce Steam'e giriyoruz. Ee, Steam'in nasıl indirildiğini size daha önce gösterdim mi göstermedim mi tam olarak bilmiyorum aslında. Ee, yani ama Steam'i indiriyoruz. Onu başka bir e, kanaldan, bir videodan öğrenebilirsiniz. Neyse siz e, büyük ihtimalle buradan, yani masa üstünden girersiniz Steam'e. Ama ben e, şeye eklediğim için, görev çubuğuna koyduğum için arkadaşlar Steam'i bende çok daha çabuk açılıyor Steam. E, ama siz yani buradan gireceksiniz. Ben buradan giriyorum. Zaten açmıştım. Daha sonra arkadaşlar e, genelde kütüphanede açılıyor. Hatta sürekli kütüphanede açılıyor e, Steam. Bakın benim bu kütüphanenin olayını da söyleyeyim. Oynadığınız oyunlar, yani indirdiğiniz bütün oyunlar kütüphanede e, görünüyor. Hello Neighbor indirdim, Secret Neighbor indirdim, Hello Neighbor Alpha dört indirdim bildiğiniz gibi, onu da bitirdiğim için sildim. E, World of Warships indirdim daha önce bildiğiniz gibi ayrıca. E, o da çok yer kaplıyormuş, indirmedim tekrar. E, neyse Hello Neighbor iki Alpha bir nokta beş işte bakın. Ee, bire de baktım bir. Ve bu benim eski Steam hesabım. Onunla tekrar girdim. O yüzden oyunlara tekrar para vermedim. O yüzden Hello Neighbor iki Alpha birden sonra Hello Neighbor Alpha üç, Hello Neighbor Alpha iki ve Hello Neighbor Alpha bir de var bende. Ee, kütüphanenin olayını da size söylemiş oldum. Bende olan oyunlarla birlikte. Neyse oradan mağazaya geçiyoruz şu üst kısım, kısımdan. Direkt şunlara hiç tıklamayın. Direkt mağazaya geliyorsunuz. Arama kısmına de belki İng- İngilizcedir bilmiyorum. Search yazacaktır. Ee, Hello Neighbor yazınca bakın çıkmıyor mesela. Ama Hello Neighbor iki var burada. Hello Neighbor ikiye girince mesela bakalım.
Hiçbir şey indiremiyoruz yani. Çünkü bu Hello Neighbor iki değil aslında yani. Oyunun tam sürümü daha çıkmadı. Buraya o yüzden Hello Neighbor iki yazınca zaten bu sefer Hello Neighbor ikinin e, diğer oyunları, yani asıl oyunları çıkıyor. Ayrıca arkadaşlar Hello Neighbor ikinin yeni fragmanı çıktı gördüğünüz gibi. E, ayrıca bununla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Biz Wilson diyoruz ya mesela şey komşumuza. Bazı insanlar şey şey diyor. Adı Peter, Peterson diyor. Yani Türkiye'deki. Ama arkadaşlar gerçek adı Wilson. Çünkü Amerika'da insanlara soyadlarıyla şey deniliyor yani. Mesela Türkiye'de Bay e, Mete derler bana mesela büyüdüğümde. Bu benim gerçek adımdır. Soyadım değildir. Direkt adımdır. Ama Amerika'da bana mister Doğan falan gibi bir şey derler yani. Yoksa adı şey ee, Neyse. Bakın burada Hello Neighbor iki. Burada da Hello Neighbor iki Alpha bir nokta beş var. İsterseniz Hello Guest falan da indirebilirsiniz. iki Alpha bir de var. İstediğinizi indirebilirsiniz ama bu Hello Neighbor Alpha iki. Neyse. Yani bunu indir indirmek isterseniz yine indirebilirsiniz tabii. Hello Neighbor Alpha iki de indirebilirsiniz isterseniz. Ama yani benim burada anlattığım şey Hello Neighbor iki Alpha bir nokta beş nasıl indirilir. O yüzden geçiyoruz bunu. Buraya giriyoruz bakın. Çıktıktan sonra. Burada trailer var. Bakın mesela. Neyse. Bakın burada kütüphanede falan. Hemen oynayın var. Arkadaşlar e, bende sadece oynama tuşu var şurada. Bakın burada da oyunu oynama tuşu var. Siz de bunun yerine oyunu indir tuşu, yani indirme tuşu çıkacak. Hadi ben şunu da bir durdurayım. Hı. Neyse, siz buradan indire basınca zaten bildiğiniz gibi şurada ıı, ne kadar indirdiği görünecek. Ee, bu arada arkadaşlar şu on, şurada e, yaş sınırlaması var. Ya aslında arkadaşlar oyunun on iki yaş ve üzeri olması saçma ama yani oyun oynarsanız da öyle rüyalarınıza falan girecek bir oyun değil bu. Hiç korkuyla ilgili pek bir yanı yok, pek şey değil yani.
Ama çok çok küçüksünüz yani dört yaşındaysanız falan belki. Ee, ama genel itibariyle yani öyle korkutucu bir şey yok. Sadece Hello Guest biraz ürpertiyor. Ben daha önce oynadım, biraz ürpertiyor gerçekten. Ama öyle yine rüyaya kaçmıyor nedense. Ya tabii sizde belki olabilir şey de. Yani benim zihnimde böyle bir şey olmuyor. Türkçe desteği de yok oyunun, öyle bir sorun var. Ama normal çünkü bu alfa yani. Oyunların alfa sürümünde Türkçe dil desteği olmuyor. Tam sürümlerde Türkçe dil desteği oluyor. Hatta Türkçe dil desteği çok fazla süre sonra geliyor yani. Ee, mesela bildiğiniz gibi Hello Neighbor'a çok e, uzun süre sonra çıktıktan bayağı uzun süre sonra şey geldi. Ee, Türkçe dil desteği geldi. Alfalarında da yoktu zaten. Bu şekilde gelmedi. Neyse işte. Burada indire bastığınızda e, burada çıkıyor. İndirildikten sonra hemen de birde bir yazıyor ya burada. Mesela şurada iki, şurada bir olabilir. ikide bir falan yazıyor olabilir. Ee, birincisi arkadaşlar bunun hızlıca iner. İkincisi birazcık daha yavaş oluyor. Ama olsun yani. Buradaki çizgi kalktıktan sonra da hemen burayı kapatıp Steam yani kapatıp e, masa üstünüze bakabilirsiniz. Hello Neighbor iki Alpha bir nokta beş olarak masa üstünüze gelecektir. Bu e, geldikten sonra da çift tıklayarak açabilirsiniz. Yani genel itibariyle böyleydi arkadaşlar oyunun indirimi. Ee, o yüzden yani size bunu da göstermiş oldum. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.